Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Bölme işlemi yaparken birinci kesri aynen alıp ikinci kesri ters çevirip çarptığımızı biliyoruz. O halde araya çarpı yazdık. 3 bölü 5'i ters çevirdiğimizde 5 bölü 3. Çarpmaya döndü işlemimiz. Çarpma işlemini yaparken de sadeleştirme yapabileceğimizi biliyoruz. 5 ile 15'i sadeleştirebiliriz. 5'e böldüğümüzde her ikisini de 1 ve 3 olur. 12 ile de 3, 3 ile sadeleştirilebilir. Burada 4, burada 1 olur. Şimdi pay ile payı, payda ile paydayı çarptığımızda 4 çarpı 1 4, 3 çarpı 1'den 3, cevabımız 4 bölü 3 olur. B seçeneği, iki tane bölme işlemi görüyoruz ve sonuçlarında toplanacağını görüyoruz. Yukarıdaki kesirleri aynen alıp alttakilerini ters çevirip çarpmamız gerekiyor. Toplama çizgisinin yanındaki çizgiler ana kesir çizgisi olarak ifade edebiliriz. O halde üstteki kesirimiz 1 bölü 3 çarpı alttakini ters çevirdiğimizde 2 bölü 1 artı yukarıdaki ifade 2 çarpı alttakini ters çevirdiğimizde 4 bölü 1. Çarpma işlemini yaptığımızda 2 bölü 3 artı 8 bölü 1 olur. Paydadaki 1'i yazmayabiliriz. Payda eşitleyerek toplayabileceğimiz gibi kısa toplamayı da kullanabiliriz. 3 ile 8'i çarpıp 2 ile toplayacağız. 2 artı 3 çarpı 8 yani 24 bölü 3. Buradan cevabımız 26 bölü 3 olur. İşleminin sonucu kaçtır? 3 eksi 1 bölü 3 işlemiyle başlayacağız. Payda eşitleyerek çıkarabileceğimiz gibi kısa yolu da kullanabiliriz. Kısa yolu kullanalım. 3 ile 3'ü çarptık 9. 1'den çıkardığımızda burası 8 bölü 3 olur. Buraya kadarki kısmı aynen yazalım. 2 artı 4 bölü 2 eksi 4 bölü 8 bölü 3. Sıradaki işlemimiz 4 bölü 8 bölü 3. Yani bir bölme işlemi. Yukarıdaki ifadeyi aynen alıp alttakini ters çevirip çarpmamız gerekiyor. Şurada ifade edelim. Yukarıda 4'ü görüyoruz. Alttaki 8 bölü 3'ü ters çevirdiğimizde 3 bölü 8. Çarpmarken 4 ile 8'i sadeleştirebiliriz. 2 olur. O halde buranın cevabı 3 bölü 2. Buraya kadar yine aynen yazalım. 2 artı 4 bölü 2 eksi burayı 3 bölü 2 olarak bulduk. Yine kısa çıkarmayı kullanalım. 2 ile 2'yi çarpacağız ve 3'ten çıkaracağız. Böylece 4 eksi 3'ten burası 1 bölü 2 olur. Buraya kadarki kısmı yine aynı ile yazarsak 2 artı 4 bölü 1 bölü 2 oldu.
Sırada bir bölme işlemi var. 4 bölü 1 bölü 2. Yukarıdaki ifadeyi aynen alıyoruz. 4'ü alttaki 1 bölü 2'yi ters çevirdiğimizde 2 bölü 1 olur. Bu da çarptığımızda 8 bölü 1 olur. Paydadaki 1'i yazmayabiliriz. O halde buranın cevabı 8 oldu. O halde genel olarak işleme baktığımızda 2 artı 8 oldu. Buradan da cevabımız 10 olur. Aşağıda verilen şekiller kendi içlerinde eş bölgelere ayrılmış ve bazı bölgeler boyanmıştır. Boyalı alanlar toplamının tüm alana oranı bir kesir ifade ettiğine göre işlemlerinden hangilerinin sonucu 1 bölü 3 bulunur? Birinci seçeneğe baktığımızda şeklin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 yukarıda, 6 da aşağıda diyebiliriz. Toplam 12 eş parçaya ayrıldığını ve bunlardan 6 tane aşağıda boyandığını, yukarıdakileri de ekleyerek sayarsak 7, 8, 9 toplam 10 tanesinin boyandığını söyleyebiliriz. O halde bu şeklin bize anlattığı kesirin 10 bölü 12 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci kesirin 6 eş parçaya bölündüğünü ve bunlardan 3 tanesinin boyandığını görüyoruz. O halde bu şekilde 3 bölü 6 kesirini anlatmaktadır. O halde arada çıkarma olduğuna göre 10 bölü 12 eksi 3 bölü 6 işlemini yapacağız. 10 bölü 12'yi sadeleştirdiğimizde 2 ile 5 bölü 6, 3 bölü 6'yı da 3 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 olur. 6'da payda eşitleyelim. Ortak payda da yazdık. 5 eksi 3 çarpı 1 3. 5 eksi 3'ten 2 bölü 6. Bu da sadeleştiğinde 1 bölü 3 olur. O halde istendiği gibi birinci ifade 1 bölü 3 sonucunu anlatıyor. İkinci seçeneğe bakalım. Birinci şeklin 6 eş parçaya ayrıldığını görüyoruz. Bir parçası boyanmış. O halde 1 bölü 6 kesrini anlatıyor. Arada bölme işlemi var. İkinci kesir 4 parçaya ayrılmış ve bunlardan 2 tanesi boyanmış. O halde bu da 2 bölü 4 kesrini anlatıyor diyebiliriz. İkinci kesiri ters çevirip çarpalım. 4 bölü 2 sadeleştiğinde 2 olur. 2 ile de 6'yı sadeleştirebiliriz. Böylece yine istendiği gibi buranın da 1 bölü 3 olduğunu görüyoruz. O halde ikinci seçenekte yine 1 bölü 3 sonucunu verdi. Üçüncü seçenekte birinci şeklin 8 eş parçaya ayrıldığını ve bunlardan 3 tanesinin boyandığını görüyoruz. O halde bu 3 bölü 8 kesrini anlatır. Arada çarpma işlemini görüyoruz.
Buradaki şeklimizde 4, 5, 6, 7, 8, 9 eş parçaya ayrılmış ve bunlardan 4 tanesi boyanmış. 4 ile 8'i sadeleştirebiliriz. 2 olur. 3 ile de 9'u sadeleştirebiliriz. 3 olur. O halde bu işlemin cevabı da 1 bölü 6 olur. Yani 1 bölü 3 olmadı. O halde 1 ve 2. seçeneklerin sonucunun 1 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz.